Son Baskı İsmet Demirkol'la sohbetimizle devam ediyor. Bir kez daha merhaba diyeceğim sana. Bu arada çok uyumlusun stüdyoyla.
Merhabalar Melis. Maviyi ben çok severim.
Evet.
<laughs> Mavinin tonları C N B C'de benim için ayrı bir. E, ilk yayın hayatta başladığı zaman da ben de C N B C'ye ilk konuk olmuştum. Gerçekten şimdi güzel benim için de bir anı oldu. Tekrar yıllar sonra nostalji de oldu.
Nostalji de oldu biraz galiba, değil mi? Evet.
Çok keyifli oldu.
Evet, çok teşekkür ederiz tekrar geldiğin için diyelim ve hemen altına dönmek istiyorum.
Rica ederim.
Çünkü altında e, ilginç hareketlilikler yaşanıyor.
Hı hı.
Arkadaşlarım biraz daha müsait olduğunda getirir ekrana. iki bin beş yüz otuz beş ile e, ons altın e, buraya kadar yükseldi ve dolayısıyla da aslında e, son zamanların, hatta tüm zamanların en yüksek seviyesini gördüğünü söyleyebiliriz. Tabii şunu da söylüyoruz, altın içinde, petrol içinde küresel bir indirim dalgası ve bundan beslenecekti bir yatırım aracı altın diye.
Evet.
Jeopolitik olaylardan da besleniyor zaten, güvenli liman dediğimiz hadise bu yönde. Tabii yatırımcılar merak ediyorlar, bu zirveler tekrarlanacak mı, yeni rekorlar tazelenecek mi? Çünkü böyle bir sürece girdi artık dünya.
Hı hı.
Ne taraftan bakmak lazım, yatırımcı nereden baksın?
Şimdi tabii ki altını şöyle düşünelim. Hem tsunami etkisi, e, yani kötülüğü de seviyor ama diğer taraftan riski de seviyor. Şimdi bir taraftan ne yazık ki savaşlar devam ediyor. E, diğer taraftan risk iştahı artıyor. İşte biraz önce parasal genişleme ve faiz indirimleri yirmi beş baz puan. Euro bölgesinden geldi, gelecek hafta F E D yapacak. Ve iki bin yirmi beşte de faiz artışının olmayacağı bir küresel ekonomi görüyoruz gelişmiş ülkeler açısından. Bu durumda altın için çok önemli. E, diğer taraftan da altın hep güvenli liman. Neden güvenli liman? Biraz önce ifade ettim. Amerika aslında enflasyonu düşüremeyecek kolay kolay. Çünkü e, Trump da gelse, Harris de gelse enflasyonu popülist yaklaşımlarla destekliyor. Kimisi savunma tarafından, kimisi e, destek tarafından, mali destek. E, bundan da korunma aracı ne altın? Ons tarafında. Dolayısıyla altın her zaman bence yavaş yavaş ılımlı da olsa yukarı doğru gider gibi gözüküyor. E, şu anki iki bin beş yüz seviyeleri bence belki de yılın sonunda iki bin yirmi beşte üç bin dolarları da görebilir ama özetinde hem enflasyondan korunma aracı, diğer taraftan faiz indirim süreçlerinin başladığı ve iki bin yirmi beşte de şu anki gelişmiş ülkelerde bir artış olmayacağını fiyatladığı için, e, yukarı doğru gidecek gibi gözüküyor. Tabii ki kar realizasyonu olabilir ama her zaman artık güven liman ve emtiayı da destekleyecek ekstra Çin. Çin'in de özellikle e, biraz, e, kendi parasal genişlemesini ortaya çıkarması, o da emtia fiyatlarını yarıyor. Yani nasıl Amerika'daki faiz indirimleri borsaya yarıyorsa Çin'de Amerika, Çin'de emtia fiyatlarını yarıyor. Bunu da eklediğiniz zaman altın yukarı doğru gider gibi gözüküyor.
Bir de petrole bakalım. Az önce biraz değindin.
Evet.
Orada da önemli detaylar var. OPEC Plus grubunun üretim artırma kararını iptal etmesinin ardından Brent petrolün varil fiyatı yetmiş doların altına gerilemişti.
Bugün farklı bir tablo görüyoruz. Bir tepki alımı, alımı mı onu da soracağım sana.
Hı hı.
E, petrole dair önümüzdeki süreçte neler söyleriz? Çünkü yatırımcının kafası ne diyorum son zamanlarda biraz karıştı. Farklı kurumlardan farklı açıklamalar da geliyor. E, Brent petrolün hangi seviyeye çıkacağına dair ki e, Enerji Enformasyon İdaresi dün Brent fiyatı ay sonunda seksen doları aşacağı yönünde bir öngörüde bulunmuştu mesela. Bunlara katılıyor musun? Orada seyir ne?
<laughs> Ben o, o konuda değilim. Şöyle ki e, arz fazlası devam ediyor. Stoklar yeterli. E, umarım olmaz tabii ama İran'ın savaşa karışması, işte Hürmüz Boğazı'nın kapatılması ki bunlar kötü senaryolar, hiç sevmem onu söylemeyi. İşte bu petrolü arttırır. Dolayısıyla Hürmüz'ün kapanması, işte savaşa dahil olması bu riski arttırır. E, şu an bunu Amerika da istemez. Seçime giden bir Amerika var. Seçimden sonra da istemeyebilir. Sonuçta o da üretim tarafında kalacak. Trump kazanırsa üretim yanlısı, Harris kalırsa o da politikasını devam edecek. Dolayısıyla ben e, risk iştahı artsa bile dünyada da çok talep yok. Yani dünyada hala bir resesyon var. E, iki bin yirmi beşte kolay geçmeyebilir. Bundan dolayıdır ki yine altmış beş yetmiş bandında hareket edecek. Bu tabii ki Türkiye için çok olumlu eğer doğru değerlendirebilirsek. Dolayısıyla iki bin yirmi beşin tamamında altmış beş yetmiş beş dolar civarında bir petrol bekliyorum.
Yani bu az önce bahsettiğim öngörüyü biraz daha iddialı buluyorsun anladığım kadarıyla.
Biraz evet çok iddialı buluyorum. Belki tam bir trade yapmak <laughs> için yapılan bir iddia olabilir yani.
Evet, bunu da aktarmış olalım izleyicilerimize. E, Türkiye tarafına dönelim artık.
Hı hı.
İsmet beş dakika, yaklaşık beş dakika sonra borsayı kapatıyor olacağız. Bugün de e, neredeyse bir haftadır, hatta bir haftaya geçen bir süredir negatif seyirde e, kapatıyoruz ne yazık ki neredeyse. Dolayısıyla da bugünü de konuşacağız ama genel bir değerlendirme yapacak olursak, e, seni de uzun zamandır, e, seninle de uzun zamandır yayın yapmadığımız için biraz daha ileriye doğru öngörünü de merak ediyorum.
Tabii ki.
Biz dedik ki e, Eylül ayından itibaren hikayelerimiz tekrar başlıyor. Artık borsada hikayesizlik yaşandığı için bu noktadayız. Ancak Eylül geldi, Fitch'in kararı geldi. Kasım Aralık'ta tekrar not artırımı gelecek mi gelmeyecek mi bunları takip edeceğiz. E bizim bir enflasyonla mücadele sürecimiz var. Dünyada konuştuğumuz detaylarla bir indirim döngüsü var. Tüm bunların içinde hala da toparlanamayan, artık on bin bandı destek seviyesi demiştik. Oradan da aşağı çekiliyoruz. Neler oluyor borsada?
Şöyle ki sadece borsa tarafında değil, hikayemiz önemli. Hani hikayemiz nedir? Evet, Fitch tarafında bir not artışı var ama ne diyor? Görünüm durağan. Yani demek ki bir daha artış yapmayacağım diyor. Yani ikinci bir not artışı olmayacak diyor. Diğer taraftan şuna bakalım. Dünya nereye gidiyor? Teknolojiye gidiyor. Seninle hep sohbetlerimizde de görüşmüştük. Ben sanayi dört sıfırı savunan, ben aslında ihracatı savunan bir ekonomistim. Katma değerli büyüyen, hatta cari fazla vermesi gereken bir Türkiye'yi de savunuyorum.
Üretim vurgusu yaparsın hep, evet.
Üretim vurgusu her zaman da aynı görüşteyim. Yani ben biraz cari fazla tarafındayım. Şimdi bugün de cari açık aslında hatta belli oldu.
Hı hı hı.
Fakat biz bu üretim tarafında geç kaldık. Yani patent, lisanslar, katma değerli büyüme, bunu fiyatlamak için de iki tane kozumuz var. Yeşil enerji, ikiz enerji, dijital teknoloji, sanayi dört sıfır, yapay zeka. E bu hikayeleri göremiyoruz. Evet, not artışı
Orta vadeli programda biraz detay vardı.
çok az.
Tatmin etmedi sanıyorum.
E şöyle ki şimdi orta vadeli programa bakalım. Enflasyonu revize ettik yukarı doğru.
Büyüme üç buçuk. Şimdi iki bin yirmi beşte büyüme yüzde dört diyoruz. Ee, ama enflasyon on yedi buçuk, yirmi bir diyelim. E şimdi hem enflasyonu düşüreceğiz hem büyümeyi arttıracağız. Çok zor. Sonuçta Türkiye'deki büyüme ithalata dayalı. Yani bugün cari açığı da hemen kısaca belirteyim. Niçin geriliyor? Evet, turizm gelirleri güzel geçiyor ama ithalat yavaşlıyor. Sanayi üretimi ham madde ithalatı yapmıyor ve tüketim malı da ithalatı inanılmaz artıyor. O da ayrı bir dünya. Yani tüketim malı ithalatı artıyor. Şimdi hem ham madde ithalatını yavaşlatırsanız, enflasyonu düşürmek istiyorsanız benim enflasyonu düşürmek argümanım da şu. Faiz arttırarak ancak talebi kısarsın. Ve Türkiye'de ne yazık ki talebi kısıyor. Arz enflasyonu, yani arzı fazlasını yaratarak, arz fazlası yaratarak enflasyon düşürmemiz gerekiyordu. Bunu da hiçbir zaman yapmadık. Yani kırk yıldır da aynı politika. Ben ihracat tarafındayım hala. Dolayısıyla biz bu hikayede yeşil enerji, mesela e, doğrudan yabancı yatırımlara baktık, altı milyar dolar gelmiş. yirmi otuz kırk milyar dolar gelmeli. Yani bizim artık portföy girişini arttırmak istiyorsak yabancı sermayeyi kalıcı çekmemiz lazım. E burada da biraz orta vadeli programdaki hedeflerin umarım iki bin yirmi beşte gerçekleşmesini dileriz. Ama bu işte o zaman e, pek Fitch'e bağlamamak lazım. Gri listeden çıkmak tabii ki olumlu ama artık Türkiye'nin sermayesini yeşil enerjiye, dijital teknolojiye ve Endüstri dört sıfıra yatırım yapması gerekiyor. Aksi takdirde iki bin yirmi altı daha da zor geçecek. Yani iki bin yirmi beşi değil iki bin yirmi altıyı da referans gösteririz. Eğer biz bunlara model olarak üretimi değiştirmezsek.
Evet, burada da hep yapısal reformlar devreye giriyor. Dün de Mahfi Eğilmez'le sohbetimizi yaparken biraz temenni noktasında olduğunu söylemişti.
Evet.
Şimdi biraz da en azından teknik detaylarla bakacak olursak borsadaki bu düşüşü değerlendirecek olursak, senin de söylediğin gibi yabancı yatırımcı noktası zannediyorum önemli değil mi? Biz yabancı yatırımcıdan bu noktada kalıcı bir destek ve aslında şu anda da geçici de olsa çok destek aldığımızı söyleyemeyiz.
Çok.
Oradaki noksanlık bizi bayağı etkiliyor sanıyorum.
Kesinlikle. Mesela enerji tarafında konuşalım. Türkiye tahminen yıllık yetmiş yetmiş beş milyar dolar enerji ithal ediyor. Petrol, doğalgaz. E bunun yerine yeşil enerji yatırım yapalım. Ama yapalım. Yani kalıcı olarak bunu ben O V P'de görüyorum ama uygulamasını da görmemiz gerekiyor. İşte bu borsayı etkiler. Hani herkes şunu söylüyor. Faizi indirirsek borsa artar. O tarafta da ben değilim. Yani bugün Türkiye ihracat, katma değerli büyüme, yeşil enerji, sanayi dört sıfıra yatırım yapsaydı çok ciddi bir şekilde şu anki yüzde elli politika faizine rağmen borsa artardı. Yani faizi düşürelim, borsayı arttırıyorum argümanı bana göre doğru değil. Çünkü Türkiye'nin hikayesi eğer üretimse, ihracatsa Türkiye'ye her taraftan destek gelir. Batıdan da, doğudan da, kuzeyden de. Bakın Çin bugün pandemiden sonra artık güven liman, e, neresi yakınsa oradan üretimini yapıyorsunuz. Tedarik, üretim, lojistik, dijital teknoloji, işte muhteşem yediliği konuşuyoruz. Nvidia olsun, Apple olsun. E, bizim bunlara yatırım yapmamız lazım. O zaman borsa her şekilde artar. Bunu da yapmadığımız için bu kısır döngüde kalıyoruz ki Türkiye'deki şirketler çok değerli ama biraz artık hızlı aksiyon almamız gerekir gibi gözüküyor.
Daha kısa vadeli bir plan çizmek gerekirse peki en azından izleyicilerimizin kafasındaki bir plan olarak, strateji olarak.
Hı hı.
Şimdi hep söylüyoruz artık bir indirim döngüsü var küresel tarafta. O peki borsayı, bizim borsamızı destekleyebilecek kadar güçlü olur mu sence? Biz yapmasak dahi.
E, tabii ki şimdi e, şu avantaj olabilir, yani gerek Euro bölgesi gerek Amerika'nın faiz indirimi sürecine başlaması sermaye girişlerine destek olabilir. Ama ben yine sıkı duruşun, her ne kadar ihracatı savunan bir ekonomist olmama rağmen sıkı duruş Merkez Bankası tarafından devam edilmeli ki, ki iki bin yirmi beşin ben ikinci çeyreğinden sonra bir faiz indirim bekliyorum.
Hı hı. Hı.
Onu da yeri gelmişken söyleyeyim. Bu sıkı duruşa göre sermaye girişleri de Türkiye belki bir miktar yabancı sermaye tarafından eğer hikayeyi doğru anlatırsak e, giriş yapılabilir gibi gözüküyor ama kolay geçmeyecek bir iki bin yirmi beşi göreceğiz gibi gözüküyor.
Bu arada borsa kapandı ve sürpriz bir e, hareketle kapandığını söyleyebiliriz. yüzde birin üzerinde bir primlenmeyle dokuz bin beş yüz yirmi birden kapandı. Seni almadan hemen önce bu, bu grafiğin birazcık daha spesifik halini göstermiştik ve orada çok ciddi geri çekilmeler vardı. Ancak şu anda e, daha pozitif tarafta olan, özellikle önceki günlere baktığımız zaman olumlu diyebileceğimiz bir kapanışımız var.
Evet.
E, Perşembe günün işlem e, gününde bu şekilde kapatmış olduk. Nasıl bir değerlendirme yaparız şimdi? E C B'nin beklenen kararının gelmesi, üfe sürpriz yapmadı derken yine küresel tarafı mı göstermemiz gerekiyor bu tabloda?
Hem o artı buna ek olarak teşekkür ederim. Euro doların şu an bir on seviyelerini test etmesi bizim ihracatımız için de olumlu.
Hı.
Sermaye girişleri girmesi açısından da avantaj. Faiz indirimleri Euro bölgesi devam edeceğinden dolayı bizim ihracat pazarımızda Euro bölgesi olacağı için her ne kadar bir miktar daralsa bile en azından önümüzdeki üç dört ay için sanayi şirketleri için, işte mali sektörü için olumlu. Bu da piyasaya olumlu olarak yansıyor. Umarız ki tabii artarak devam eder. En azından dengeyi bulalım. Dengeyi bulalım ki önümüze daha rahat görelim.
Artarak devam eder kısmını bir umarız ki artarak devam eder kısmını bir konuşmak istiyorum.
Evet.
Bankacılık tarafı dikkatimi çekti. yüzde ikinin üzerinde primlenme var. Lokomotif demiştik bir süredir diyoruz da zaten. Şimdi e, tabii yatırımcı şunu düşünüyor. Ne olacak da biz, e, zannediyorum artık psikolojik seviye on bin bandı değil mi?
Evet, yani giderek de artmaya devam etti bu on bin seviyesi.
Değil mi?
on iki on üç binler konuşuluyordu. Ama umarım ki ifade ettiğim gibi yani önümüzdeki üç ay enflasyonda en azından şu an iki yetmiş gözüküyor. Bunu hep yani Ağustos itibariyle birleri görebilseydik bu enflasyondaki düşüş politika faizinde yüksek kalmasından bu borsaya olumlu yansırdı. Ama şu an enflasyonda da düşüşü göremiyoruz. E, Bunu da O V P'de gördük. otuz üçü kırk bir buçuğa revize ettik. İşte bunlar da ister istemez etkili oluyor ama e, iki bin yirmi beşin umarım üretime daha fazla önem verirsek ihracat tarafında bir miktar kırılganlık olacaktır ama şu anki seviyeden daha farklı bir durumu da belki görebiliriz gibi gözüküyor Türkiye tarafında.
Peki önümüzdeki dönemi düşündüğümüz zaman, gelecek haftayı da düşündüğümüz zaman Fed'in faiz kararını E, çarşamba günü alacağız. Hı. Ve bir süredir aslında Haziran ayından beri çok da Türkiye tarafında bir süredir aşina olmadığımız dünyadan çok etkilenme, özellikle kara pazartesiden beri diyelim daha doğru olur. Etkilenme görüyoruz. Pozitif taraf değil de negatif tarafta daha bir birleşme ama pozitif haberleri çok da alamadığımız, sindiremediğimiz bir borsa var zannediyorum, değil mi?
Ne yazık ki öyle.
Bu sence böyle devam edecek mi?
Burada tabii biraz önce senin de ifade ettiğin gibi yabancı sermaye çok önemli. Bakın yani altı milyar dolarlık foreign direct investment gelmiş ilk yedi ayda. Bu altmış milyar dolar olabilirse, işte böyle bir temenni ama gerçek olursa o zaman borsa yirmi bin de görür. Yani dolayısıyla yabancının olmadığı bir borsa kolay olmuyor, küresel olmalı. E şimdi dolayısıyla beklentileri de fiyatlamamız lazım. Yani bugün yüzde dördün üzerinde bir reel getiri alacaksınız ama enflasyon da yüzde ikiyi aşmayacak. Şimdi enflasyon ikiyi aşıyor. Reel getiri yüzde dördün üzerinde çok fazla olmuyor farklı enstrümanlarda. O zaman tabii biz hep negatif etkiliyoruz. Dolayısıyla yabancı sermaye girerse Türkiye'ye hem yatırım tarafında muhtemelen önce banka tarafı kanalından giriyor. Bu da bizim negatif haberlerin pozitife döneceği süreci beraberinde getirir.
Şimdi şöyle de bir durum var. Aslında bugün yine sürpriz bir kapanış yaptık. Birkaç saat içerisinde toparlanan bir e, noktada. Dolayısıyla tabii şeyi de sormak istiyorum sana. Şimdi bir bağlantımız var onun sonrasında.
Hı hı.
Yaban, yatırımcı ne yapmalı? Yani zararda olan pek çok yatırımcı var. Alım yapmak için bekleyenler var. Biraz o konuda yatırımcıyı e, bakış açısı sunalım isterim ama şimdi Info Yatırım'a dönüyoruz.
Tabii ki.
Info Yatırım Stratejisti e, Çağlar Toros'la e, bir bağlantımız olacak, sohbetimiz olacak. Çağlar merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. yüzde birin üzerinde primlenmeyle kapattık. Sürpriz diyeceğim çünkü birkaç saat öncesine kadar tablo farklıydı. Nasıl değerlendirirsin günü? Küresel taraftan da pek çok veri aldığımız bir gün olduğunu da bir kez daha hatırlatmak isterim izleyicilerimize.
Evet, yani senin de belirttiğin gibi gözümüzü açtık pozitif, kapattık negatif oldu. Tekrardan gözümüzü açtık gün sonuna doğru tekrardan bir pozitif Borsa İstanbul BIST Endeksi ile karşı karşıya kaldık. Yani volatilitesi oldukça yüksek bir günü geride bıraktık aslında. Şunu söyleyeyim, bugünkü kapanışı biraz daha pozitif buluyorum. Çünkü en azından iki yüz günlük hareketli ortalamanın üstünde kaldık. Son birkaç gündür ana hikaye Borsa İstanbul tarafı iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına sarkacak mı yoksa sarkmayacak mıydı? O yüzden dokuz bin dört yüz seviyesinin üstünde tutunmamız bir miktar daha piyasalardaki risk iştahını rahatlatmış gibi gözüküyor. Dün Borsa İstanbul tarafında sert bir satış baskısı vardı. E, baktığımız zaman marjin kollardaki yukarı yönlü seyir ve bundan kaynaklı olarak da T iki bakiyesinin düzeltilmesi kapsamıyla yapılan satışların etkileri Borsa İstanbul tarafının da likiditesiz olmasından kaynaklı olarak biraz daha panik satışlarında beraberinde getirmiş gibi duruyordu. Takas avantajından kaynaklı olarak ve dün VİOP akşam seansının normal seans kapanışının üstünde günü tamamlamasıyla birlikte Güne pozitif bir başlangıç yapan bir Borsa İstanbul BIST yüz endeksi vardı. Ama gün ortalarına doğru Borsa İstanbul tarafında satış baskısı biraz daha ağır bastı ve bu süreç içerisinde Borsa İstanbul tarafı dokuz bin dört yüz seviyesinin altına kadar sarktı. Bu da iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına gelmiş olması demekti. Bundan kaynaklı olarak piyasalarda biraz daha panik havası oluşmuşken gün sonuna doğru tekrardan yukarı yönlü bir hareket Borsa İstanbul tarafının dokuz bin dört yüz seviyesinin üstünde tutunmasına sebebiyet verdi. Özellikle ulaştırma tarafı bugün Borsa İstanbul tarafından pozitif ayrışan sektör grubu olarak da fazlasıyla ön plana çıktı. Şunu söyleyeyim, kısa vadedeki belirsizlikler bence hala devam ediyor ve on bin iki yüz seviyesine kadar gelen bütün alımların ben açıkçası tepki alımı olduğunu düşünüyorum. Çünkü kara pazartesi olarak nitelendirebileceğimiz o günlerde Borsa İstanbul tarafında on bin iki yüz seviyesi ile on bin dört yüz seviyesi arasında bir gap oluştu. O yüzden on bin iki yüz seviyesi bence burada kritik bir seyir olarak ön plana çıkıyor. Şunu da söyleyeyim. Geri çekilmelerde dokuz bin dört yüzün altı e, psikolojik seviye olan dokuz bin seviyesinin de test edilme ihtimalini bence arttırıyor. Yarın cuma günü olmasından kaynaklı olarak hafta sonu riskinin alınmaması algısı Borsa İstanbul tarafında fiyatlama mekanizmasının biraz daha volatil olmasına sebebiyet verebilir. O yüzden global taraftan gelecek haber akışları bence oldukça önem teşkil edecek Borsa İstanbul BIST yüz endeksi tarafında. Son zamanlarda yabancı takas oranında da kısmi de olsa bir e, geri çekilme var aslında. Yabancı yatırımcı ilgisinin artarak devam etmesi ihtimali Borsa İstanbul tarafında hala orta vadede risk iştahının biraz daha artmasına sebebiyet verebilir diye düşünüyorum. Ama iki bin yirmi dört yılı içerisinde ana hikayemizin yabancı olduğu bir süreçte takas oranının geri gelmesi Borsa İstanbul tarafında da biraz daha baskıyı beraberinde getiriyor. Çünkü global piyasalardan da son zamanlarda negatif ayrışıyoruz. Her ne kadar yabancı yatırımcı geliyor demiş olmamıza rağmen. Çünkü yabancı yatırımcı ilgisinin devam etmesi biraz daha bizim global piyasalarla da korele olacağımız e, anlamını bence taşıyor. Dün Amerika tarafından gelen tüfe verisi, evet manşet tüfe biraz daha beklentileri karşılamış gibi gözükse de çekirdek tarafın beklentilerin üstünde gelmesi e, biraz daha piyasalardaki endişeyi arttırmış gibi de açıkçası duruyordu. Global taraftan gelen haber akışları bu süreç içerisinde oldukça önem arz edecek. Bugün E C B tarafından faiz kararı açıklandı. Önümüzdeki hafta F E D tarafından bir faiz kararı açıklanacak. Evet, yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimine kesin gözüyle bakılıyor. Bence fiyatlamalar arasına da bu girmiş gibi gözüküyor ama Kasım ve Aralık aylarına ilişkin verilebilecek mesajlar Borsa İstanbul tarafının da biraz daha yukarı yönlü hareketlerini hızlandırabilir diye düşünüyorum. Tekrar edeyim, on bin iki yüz seviyesi aşılmadığı sürece bence gelen bütün alımlar tepki alımlarıdır.
Volatilitesi yüksek, momentumu düşük piyasalarda e, açıkçası yükselişlerde fazla cesaretli, düşüşlerde de fazla panik olunmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü doğru hisse senedi ve doğru sektördeyseniz e, orta vadede hala potansiyelin korunduğu gerçeği de e, bir bakıma aslında değişmiyor. O yüzden gelen haber akışları oldukça önem teşkil edecek. Kısa vadede Borsa İstanbul tarafındaki kırılganlık bence sürebilir ama orta vadede biraz daha hem hikaye kaynaklı hem haber akışı kaynaklı e, yukarı yönlü hareketler de görebiliriz diye düşünüyorum. Zaten enflasyon muhasebesi ve diğer taraftan finansalların etkisi de Borsa İstanbul tarafındaki baskının önemli sebepleri arasında yer alıyor.
Info Yatırım Stratejisti Çağlar Toros, çok teşekkür ediyorum kıymetli bilgilerin için diyelim. İsmet Bey, sohbetimize devam edelim. Şimdi şunu soracağım İsmet sana, az önce de aktarmıştım aslında. Ya, ya yatırımcı bu noktada ne yapmalı diye zararda olan bekleyenler var. Biraz da sektörel tarafa da bakmak isterim. Mesela bankacılık lokomotif olmaya devam edecek mi? Çünkü bilançolar çok tatlı gelmedi. Nedir detaylar?
Şöyle ki her zaman tabii borsa tarafında bankanın daha fazla alım olarak görüyorsunuz. Yabancı da olsa, yerli de olsa hep bankaya giriyor. Zaten yabancının da girişi hep banka tarafında. Bu da banka hisselerinin artması borsayı da olumlu etkiliyor ki şu an dokuz bin dört yüz seviyesi sanırım en son Şubat ayında test edilmişti diye hatırlıyorum. Şubat iki bin yirmi dörtte. Dolayısıyla yine o seviyeye geldik gibi gözüküyor. Şimdi buradaki durum şu, tabii ki yani bir kere <laughs> yani çok zor bir süreç. Bir kere Türkiye'de e, hikayeyi işte netleştirmemiz lazım. Yani Avrupa'da, Amerika'da faiz indirimin sürecinin başladığı bir süreç Türkiye için olumlu. Sonuçta Avrupa'da da Amerika'da da çarklar daha fazla artacak, üretim. Ama bizim de işte rekabet payımız olmalı. Yani biz de oralarda olmalıyız. İhracat tarafına bakalım. Kilogram başı ihracatını bir buçuk dolardan on dolara, yirmi dolara, otuz dolara çıkarmamız lazım. Bu hikayeyi sektör olarak bakacak olursak tabii ki borsa her zaman alım fırsatı yaratır ama şu anki durumda hikayeyi görmemiz lazım. Yani hikaye faiz artışıyla enflasyonu ifade ettim. Ben e, kişisel görüşüm talebi kısarız. Yani arzı durduramazsınız enflasyonu. Sonuçta Türkiye'de çift para kullanılıyor. Döviz biriktirip T L harcıyorsunuz. Yani petrol ithal, doğalgaz ithal dolar üzerinden. Dolayısıyla bizim sıkı para politikasıyla sadece faizler arttırarak enflasyonu durdurma mekanizmamız zor. Maliye politikası biraz destek verirse ancak belki bu da borsaya yansıyabilir. Bu da uzun vadeli. Dolayısıyla şu an yatırımcının en azından panik satışlar yapmayıp sonuçta diğer taraftan Amerika'daki endeksler, yani piyasa elli baz puan yapmayacak diye borsalarda bir düşüş göstergesi yaratıldı. Öyle bir şey hiç ben beklemiyordum zaten. Yani ekonomist olmama rağmen borsa trader yapmıyorum ama niye elli baz puan faiz indirimi istiyor piyasa? O da ayrı bir soruydu. Dolayısıyla yirmi beş baz puan normal Avrupa'da indiriyor. O zaman biz e, Bence çok fazla dalgalı e, deniz yaratmayıp durgun sularda yavaş yavaş alım yapılabilir. Ama bu hikaye önemli. Yani hikaye sonuçta bugün K K M kırk beş elli milyar dolar civarında. Biz K K M'yi sonlandıracak mıyız? Bu kuru arttıracak mı? Bunlar da başka soru işareti yaratıyor. Özet olarak bizim sektör olarak bakacak olursak tabii ki önce olarak bankadır. Bankalar lokomotif olarak güçlü kalmaya devam edecek. Biz bundan sonraki önümüzdeki üç dört ay ihracat tarafımız güçlü kalmaya devam ederse bu tabii ki borsayı da olumlu yansır ama belirsizlik her zaman büyük bir faktör. Burada yatırımcının panik satış yapmadan ve en azından şu anki seviyesini koruması bence en büyük tavsiye diye düşünüyorum.
Hı hı. Diğer daha öne çıkacak, senin tahayyülün altında olan böyle bir sektör var mıdır başka ya da sektörler?
Kesinlikle yeşil enerji, <laughs> ee, sanayi dört sıfır, yapay zeka. Şimdi bunlarda niye geç kalıyoruz? Lisans, patentlerde çok geç kalıyoruz. Yani bugün dünyanın gittiği nokta da farklı. Yani dünya artık daha yapay zekaya, daha dijital teknolojiye, insanların biraz daha çok dinlenme moduna geçtiği bir süreç. Bu ama şu anlama gelmiyor. Yani işsizlik artmayacak, istihdam, yeni meslekler ortaya çıkıyor. Ama bizim o döngüye ayak uydurmamız lazım. Yani yeşil enerjiden çok kısa bir örnek vereyim. Bugün rüzgar enerjisi türbinlerinin kullanım ömrü yirmi yıl. Bütün dünyada geçerli bu. E, Türkiye'de yeşil enerji yatırım yapıyorsanız rüzgar enerjileri türbinlerini de değiştirmemiz <laughs> gerekiyor. Elektrikli araçlar için daha çok şarj istasyonu yapmamız gerekiyor. Bu da bir istihdam yaratıyor. Sonuçta seksen milyar dolar bugün Türkiye ithalat yapıyorsa petrol, doğalgazdan, bunu yapmasak bugün Türkiye cari fazla verebilir. E bunları konuşuyoruz, o zaman gerçekte uygulayalım. Dolayısıyla bu anki döngüde de aynı şeyi ifade ediyorum. Yani faiz çok yüksek, borsa düşüyor argümanına ben katılmıyorum. Şu anki yüksek faize rağmen doğru hikaye gerçekleştirseydik Türkiye'de borsa daha da artardı.
İyi ki geldin. Çok teşekkür ediyorum.
Kesinlikle. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Ayağına sağlık. Tekrar bekliyoruz seni stüdyomuza diyelim. Kısa bir araya gidelim.